Şehir dışından geldi. Defalarca sistoskopi yapılmış, mesaneye girilmiş, bakılmış, bir takım işlemler yapılmış ama hasta çok kötü durumda, oturamıyor, yürüyemiyor, günde 60 kere idrar yapıyor. İntertisyel sistit böyle bir hastalık. Şimdi ben mesanesine bak, girdim anestezi altında. Mesanede daha suyu doldurmaya başlarken oraya gösterelim. Görüyor musunuz? Yırtılmalar var. Mesane duvarı o kadar incelmiş, o kadar hasta ki yırtılmalar var. Bu sadece mesanenin yavaş yavaş doldurulmasından kaynaklanan bir iş. Yani mesaneyi doldurmadan da bu işlemi yapamazsınız. İntertisyel sistitin bence son hali bu. Bu tip hastalarda bir şans sistoskopiyle Hanır ülserini arayıp bulmak ki ben buldum demin. Ona bir işlem yapmak ve eğer bundan da yarar görmüyorsa mesaneyi çıkartmak lazım. Çünkü kalan hayatını çok kaliteli bir şekilde geçirebilir böylece.